Sıra dışı ada. Bir zamanlar herkesin içten ve samimi olduğu, farklı güzellikleri olan sıra dışı bir ada varmış. Bu adada yaşayanlar çok merhametli ve şefkatli oluyormuş. Yavru hayvanlar günlerini oyun oynayarak, merak ettiği şeyleri öğrenerek, atlayarak, zıplayarak geçirirmiş. Tırtıllar kırt kırt yaprak kemirir, kelebekler çiçek çiçek dolaşır, arılar vız vız uçarmış. Adanın tüm hayvanları çok mutluymuş. Günlerden bir gün bu güzel adaya küçük Covid'ler gelmiş. Bu Covid'ler o kadar küçükmüş ki onları gözle görmek mümkün değilmiş. Bu yüzden olsa gerek Covid'lerin adaya geldiğini kimse fark edememiş. Böylece kimseye görünmeden adada rahat rahat gezinmişler. Sonra bir gün adadaki bazı hayvanlar kötü bir şekilde öksürmeye başlamış. Bazıları iyice halsizleşmiş ve ateşleri fazlaca yükselmiş. Bu durum bazı büyükleri endişelendirmiş. Yavru hayvanlar ne olduğunu tam olarak anlayamamış. Artık bu sıra dışı adayı bir huzursuzluk kaplamış. Kısa bir süre sonra adadaki bilge alageyik arkadaşlarını toplamış. Hep birlikte yaşananları düşünmüşler. Adayı özel gözlük ve makinelerle inceleyip izlemişler. Bu küçük Covid'lerin hayvanların arasında dolaşıp onlara tutunduğunu ve onları etkilediğini fark etmişler. Bunun üzerine Bilge Alageyik adada yaşayan herkese haber göndermiş. Herkes evlerine girsin. Biz Covid'leri adadan kovana kadar da kimse dışarı çıkmasın. Bütün hayvanlar evlerine kapanmış. Yavru hayvanlar neden böyle bir şey yapıldığını anlayamamış. Özellikle de küçük tombul tırtıl yaprak kemirmesi engellenecek diye çok üzülmüş. Sonra öğrenmiş ki herkes bir vakit evde kalıp ellerini güzelce yıkadığında, sağlıklı beslendiğinde Covid'ler kimseye tutunamayacak ve onları etkileyemeyecekmiş. Bu sayede görevliler de Covid'leri hemen yakalayacakmış. Tüm bunları öğrenen küçük tombul tırtıl çok rahatlamış. Evde geçireceği vakitlerde sıra dışı bir koza örüp çok farklı bir kelebeğe dönüşeceği güzel günlerin hayalini kurmaya başlamış. Herkes evlerine çekilince görevliler Covid'leri yakalamak için yola koyulmuş. Özel kıyafetleri ve gözlükleri sayesinde Covid'leri görerek onları tek tek yakalamaya başlamış. Bu arada Bilge Alageyik de çocuklara bir mektup göndermiş.
Çocuklar, bir süredir evlerinizden dışarı çıkamıyorsunuz. Arkadaşlarınızla oynamayı ve okula gitmeyi çok özlediniz. Sizler kurallara uyarken biz de Covid'leri hızlıca yakalıyoruz. Şimdi en güzel kozalarınızı örün. Çok yakında harika bir kelebek olarak neşe dolu günlerinize geri döneceksiniz. Herkes kurallara uyunca bir süre sonra Bilge Alageyik ve arkadaşları tüm Covid'leri yakalamış. Bu haber adada sevinçle karşılanmış. Tüm hayvanlar yine parklarda ve bahçelerde birbirinden farklı oyunlar oynamaya başlamış. Küçük tombul tırtıl da sıra dışı ve harika bir kelebek olarak okuluna geri dönmüş. Arkadaşlarına onları ne kadar özlediğini anlatmış. Kurduğu hayallerini onlarla paylaşmış. Tüm arkadaşları anlattıklarını dikkatle dinlemiş. Herkes hassas ve dikkatli bir şekilde kurallara uyunca adaya merhamet ve şefkat dolu günler geri gelmiş.